Türkiye'nin bir numaralı şovmeni Mehmet Ali Erbil.
Oo, sana derim Mehmet Ali. Bahşişimi yere gönder.
Emel de sonunda kafayı yedi.
Çarkıfelek'te ünlü konuklar yarışıyor. Bayram coşkusu Show TV'de yaşanıyor. Pop müziğin zirveden inmeyen yorumcusu Demet Akalın ve eşi iş adamı Okan Kurt. Güzel şarkıcı ve sunucu Esra Balamir.
Van'ın V'si bravo.
Aa!
Tam evlere bağlanacağız.
Kısmetin K'si.
Kapanmışın K'si de.
10 sene çekecek miyim bu yükü? Ödül bile aldı sayemde. Niye öyle diyorsunuz ya?
Sayemde derken?
Allah bu kavgadadır.
Evler, arabalar ve çok özel hediyeler sizlerin oluyor.
Evden bizimle yarışacak yarışmacımız bir ev kazanacak.
Mehmet Ali Erbil'le Çarkıfelek bu akşam yeni bölümüyle Show TV'de.